Evet arkadaşlar, soru cevap videosunun 7. mi? Kaçıncı kısmındayız? Artık çok olmaya başladı soru cevap videolarımız. Biz de yavaştan unuttuk. Şimdi Mahsuni abicim Yunus arkadaşımız sormuş. 2 gün önce getirdim yumurtlamıyorlar demiş. Bence bunu genel olarak cevaplayalım.
Şimdi geldiğinde yumurtluyorduysa, kestiyse normal.
Evet.
O yer değişikliğinden dolayı yapıyor en az 15 gün.
En az 15 gün sürüyor.
Ya işi bilmeyenler için öyle. Yoksa bu süre o kadar uzun değil. Hayvan yer değiştiği için, kolye girdiği için strese giriyor ondan.
Mesela önceden beslendiği yerde hiç eline alınmıyordur.
Normal yani.
Sen sürekli eline alıyorsan ondan da yumurtlamayabilir.
Ya yer değiştiğinde zaten hayvan darbe yiyor. Orada strese giriyor aşırı. Ondan kaynaklanıyor. 15 gün içinde başlar geri.
15 gün mü diyoruz?
Hı hı.
Ahmet arkadaşımız sormuş. Şehir içi bıldırcın beslemeye izin verirler mi demiş. Güzel bir soru.
Hobici için verirler. Adet düşük olursa 5 tane 10 tane. Zaten onun üzerinde fazlasında kendi de dayanamaz. İzin de vermezler.
Peki ben ticaret için yapacağım. Hobici olarak yapmayacağım.
Yerleşim alanında olmaz kesinlikle.
Mesela uzaklığı belli mi? En az kaç kilometre uzakta olmam lazım?
En az en az 500 metre, 1 kilometre uzakta olması lazım.
Yerleşim alanına en az 40 kilometre uzakta olması lazım. Doğru mudur?
Hı hı.
Onda bile sıkıntı oluyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, başına veteriner mi atıyorlar yoksa
Ya şimdi öyle bir sıkıntı var ki arkadaşlar, yani bunu işe girince anlarsınız. Hemen o da veteriner atıyor. Bugün en az bir veterinerin maaşı 3 milyar.
en az.
En az sen ister zarar et ister kar et. Yani ilk önce az yapmalarını tavsiye ederim. Son kararda o aşamaya gelsinler. Tam emin olduğunda.
Ya iş resmileşince biraz işin boyutu değişiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Tabii ki o da atıyor yani veterineri. Onun giderleri, masrafları sana ait oluyor. Sen ödüyorsun.
Senden çıkıyor.
Tabii mekan ödüyor.
1+1 çim besliyorum, yavru alabilir miyim demiş bir arkadaşımız.
Olur, uygun, doğru yapmış.
Mesela 2+1 beslesi yavru alır mı?
Yok olmaz. Olmuyor. Çünkü eş tutuyor. Olma eş tuttuğu için sıkıntı. Olmaz.
Şimdi çim bıldırcını eş tutuyor. Gürke yatkınlığı ne durumda?
%100.
%100 gürk yatıyor.
Erkek de yatıyor çünkü. Sadece dişi yatmıyor içinde.
Mesela şey diyorsun sen, erkek dişiyi besliyor.
Hı hı.
Yani bu nasıl oluyor mesela? Neden böyle bir şey yapıyor?
Ya içgüdüsel olarak diyeyim onun tarifi.
Dişiyi mesela gürke mi hazırlıyor acaba?
Tabii ki. Eş olduğu için müşterek oluyor.
O zaman çim bıldırcında gürk yatarken erkeği de güzel seçmek önemli.
Evet.
Yani sadece dişiye aldanmayın. Bir arkadaşımız demiş sitede besleyeceğim, çim bıldırcını koku yapar mı demiş.
Yok. Uygun. Yapılabilir. Hiçbir sıkıntı yaşamaz.
Yani ben çim bıldırcını evin balkonda besleyebilir miyim o zaman?
Herkese tavsiye ediyorum.
Çatıda besleyebiliyor muyum?
Evde bile beslenebilir. Yani muhabbet kuşundan daha temiz çin bıldırcın.
Şimdi arkadaşlar ben böyle soruyu birden farklı şekilde soruyorum.
Onu söyleyeyim.
Çünkü izleyen arkadaşımızın belki sorduğum çeşitlerden bir tanesini öğrenmek istiyordur.
Arada onun da işine yarayacak bir soruya cevap vermiş oluruz. Volkan arkadaşımız sormuş. Jumbo ırkını yağlandırmadan nasıl beslerim demiş.
O yemle ilgili.
Yani
Yani yemin kalitesine bağlı. Bir de arkadaşlar bıldırcın aktif hayvan, sportif hayvan kolay kolay yağlanmaz. Onu geçin. Yemimizin kalitesi düşük yani.
peki Ukrayna yağlanmadan nasıl beslerim ben Ukrayna'yı?
Ya ben yağlanmayla karşılaşmadım. Yani öyle bir şey yok 40 senedir. Yağlanma hikaye.
Mesela yemi sürekli önünde mi oluyor yoksa belli bir saatte yem veriyor musunuz siz?
Tabii ki yok, devamlı verse daha iyi olur.
Yani yem sürekli devamlı hayvanın önünde duruyor.
Yemi de suyu da tabii ki.
Osman Kılıç 48'lik makineye kaç bıldırcın konur demiş bir arkadaşımız.
120-130 tane koyabilir. Viyol farkı şeyi bozar yani. Farklı farklı viyoller var.
Şimdi bunda bu sorunun cevabında viyol önemli.
Hı hı.
Şimdi kimi viyol var aynı yere 100 tane alıyor, kimisi var 120 tane alıyor.
Farklı. Hı hı. Kanal var viyollerde, ovel var. Onlar değiştiriyor.
Peki benim tavuk viyolüm var. Bıldırcın viyolü için tavsiye edebileceğim bir şey var mı? Böyle pratik yapabileceğimiz.
Ya standart kanallar var. Onlar da yapılıyor ama şimdi farklı farklı firmalar şey yapıyor, gelişim yapıyor. Onun için bir şey diyemem.
Onu da parça parça alabilir miyiz?
Alır. Hı hı.
Aynı sorumuz gelmiş. Yer değişikliğinden sonra kaç gün yumurtaya başlar?
2 hafta.
Biz buna 15 gün diyoruz.
Hı hı.
Pet Shop'ta Çin bıldırcını satılır mı?
Satılır.
Satılmaz.
Ya satılıyor yani el altından satılır.
El altından alabilirsen alırsın.
Hı.
O da içeriye girip selamünaleyküm bıldırcın var mı dersen zabıta diye vermez herhalde.
Ormancı diye <laughs> birader.
Ormancı zabıta ceza yememek için sana blöf yapabilir. Peki nereden alacak mesela adam Çin bıldırcını?
Yapan arkadaşlarımız var. Bizlerde var. Ulaşabilirler yani.
Mesela ben adamla konuşuyorum, ben satıyorum ama diyor seni kümesime sokmam diyor. Bu ne kadar doğru?
Ya ona bir şey diyemem. Ben para veriyorlar. Seçip beğenip almaları en doğal hakları. Görmedikleri mal almasınlar.
Yani birileri de diyor ki kümesime kimseyi sokmak istemiyorum diyor.
O da olabilir. Saygı duyarım.
Oğuzhan arkadaşımız sormuş, döllü yumurta için Cumuka'nın kafesinden kaç tane kafesinde kaç tane bıldırcın beslemeliyiz?
4 dişi bir erkek her gözde.
Normal bıldırcında 4 dişi bir erkek. Peki Çin bıldırcınını ben Cumuka'nın kafesine koysam bir sorunla karşılaşabilir miyim?
Damızlık kafesinde olmaz. Çin bıldırcınına büyük geliyor. Ancak civciv büyütme kafesinde bakabilir cumhukanın.
Yani Kafese koyduğum hayvan kafesten çıkabilir mi? O civcivin yem yediği boşluklardan.
Çıkıyor, çıkıyor, olmuyor. Hı hı.
Suluğa vurabilir. Mesela önünü kapattım ben. Peki suluğa yetişebilir mi? Bıldırcının suluğuna.
Bak suluğun altında bir tık yer daha var. Oraya indirirsen kavuşur.
Ha, suluğu oynatabiliyoruz aynı zamanda.
Hı hı. İki kademesi var.
Ama en mantıklısı bıldırcın yetiştiriciliği, civciv büyütücü şeyi var.
Çin bıldırcını civciv büyütmede.
Kanalın ismini söyledim artık. Ne kadar bağlanmışsam kanalımıza. Muhammed Kara, bıldırcın kalan yemeklerden versek yer mi?
Yer ama yumurtayı keser.
Yani çok şeker yapar hayvanda.
Dengesiz, bağışıklığını bozar yani.
2 gün sonra gözü mesela kapanır. Şeker gözüne vurur, ayağına vurur hayvanın.
Apse yapar, mantar yapar.
İstekli çiftleşmez. Yumurta kalitesi düşer.
Olmaz yani. Doğru olmaz kısacası.
Yani yemi varken başka bir şey vermek çok mantıklı olmaz.
Yani şimdi bıldırcın yemini insana verdiğini düşün. Vermeye çalıştığını düşün. Aynı öyle olur.
Yer ama.
Yer ama bir faydasını görmez.
Mesela ekmek versen yer, makarna versen yer, pilav versen yer. Yabani bıldırcın yumurtası makineye konur mu demiş.
Konur.
Peki ben yabani bıldırcını koydum. Daha da keklik yumurtası buldum. Tabii siz yapmayın böyle bir şeyler de. O makineye koysak çıkar mı?
Şimdi tarihini, gününü bilmek lazım. Şimdi yumurta taze mi, yeni mi? Şimdi tutar da yani 3 aylık, 2 aylık yumurtalar bazı yuvalarda kalıyor. Hayvan ölüyor. Yabani kuşlar öldürüyor, avcı vuruyor, şöyle oluyor. Böyle.
Annesini öldürüyor.
Hı hı.
Yumurtalar boşta kalıyor. Bu sefer bozuluyor.
Yani bunu soru olarak da kabul etmemek doğru.
Ama normalde yabani yumurtayı kuluçka makinesi çıkarır. Doğru mu?
Çıkarıyor. Daha daha etkili çıkarıyor ama tarihini bilirsen. Taze olduğundan emin olsun.
Çünkü yabani hayatta yetişen bıldırcın istekli çiftleşiyor arkadaş.
Eş tutuyor.
İstediği yemi yiyor. Hani özgür.
Strese girmeden.
Yılda kaç tane yumurtluyor yabani bıldırcın?
Doğal. 8, 10 ile 12 arasında.
İşte yılda 8 tane yumurtluyor. O yumurtanın dölsüz çıkma oranı düşüktür yani. Her gün yumurtlamayan mı?
Ya bir de döl oranını o kadar aklına takmasınlar. Çıkan öldürmesinler yeterli arkadaşlar. O kadar da döl oranı düşük değil yani.
Peki fark eder mi yabani bıldırcınla?
Bak şunu da söyleyeceğim. Herkes konuşuyor. %100 döl garantisi veriyor. Ben de yapıyorum, söylüyorum ama kanatlı hayvanlarda %60 çıkım %100'e mukabildir arkadaşlar. İşin doğasında, geninde bu var. O kadar da beklentiye girmeyin yani, alt tarafı bir bıldırcın arkadaşlar.
Peki ben koydum, bir tanesi yabani bir tanesi normal. Çıkınca birbirlerine düşme olur mu mesela, fark olur mu?
Yok yok yok, öyle bir şey yok.
Yani yumurtanın
Aynı çıkım olduğu için uyum sağlıyor. Fark edemezsin bile.
Erkan arkadaşımız Erkan Dursun, erkek bıldırcın yeni ötmeye başladı. Dişi kaç günde yumurtaya gelir demiş.
Bir hafta içinde.
Bir hafta 10 gün içinde.
Bazen dişiler erkekten önce de yumurtaya geliyor ama ortalama cevaplar veriyoruz yani. O değişebiliyor.
Cem arkadaşımız sormuş. Bıldırcının gürk olduğunu nasıl anlarız demiş.
Ya doğal besliyorsa anlamaya çalışsın.
Örnek veriyorum bu.
Yumurta yemi veriyorsa beklemesin. O yumurtlayan hayvan kızgınlık göstermez. 2 gün, 3 gün. Onu da gayet profesyonel olmak lazım.
Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Şimdi kıskanç oluyor bazı hayvanlar.
Strese giriyor, tüylerini kabartıyor, sinirleniyor.
Gürk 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 ya bu gürk muhabbeti bu şeyden mi geliyor? Mesela elini çekiyor, hırçınlık gösteriyor.
Yumurta yani bir strese giriyor hayvan gürk yatamadığı için. Ama ne oluyor? Yumurta yemini verdiği için yumurtluyor. Yumurtlayınca da hayvan gürklüğü geçiyor. 3 gün 4 gün sürüyor.
Bir arkadaşımız aktif bıldırcın satışınız var mı demiş.
Geçici olarak durduk şu anda sevkiyatlardan dolayı, karantinadan dolayı. Bir açıldığında devam edeceğiz. Üretim devam ediyor.
Osman arkadaşımız sormuş. Dişi erkekten kaçıyor. 3 dişiden haftada kaç yumurta alırım demiş.
Günlük 3 yumurta alması lazım.
3 almasın 2 alsın.
Hı hı.
Tavuk altına kaç yumurta konur?
O tavuğa bağlı. O 20-30 tane koyabilir.
Ortalama ben köyde yaşıyorum. Bir köy tavuğunun altına kaç tane bıldırcın yumurtası?
30 tane, 25-30 tane koyabilir.
25-30 tane koyuyoruz.
Tavuğun paçalı olmamasına dikkat etsinler.
Paçasız tavuk olacak değil mi?
Hı hı.
Peki ne kadar süre sonra biz bu yavruları alalım? Çıkar çıkmaz alalım mı?
Tavuğun altından mı?
Hı hı.
Altyapısı varsa, civcivi, ana kucağı varsa alsın. Yoksa tavuğun kurutmasına, ısıtmasına müsaade etsin.
Mesela kaç gün sürüyor bu süre? 10 gün sonra alalım mı mesela?
Ya aslında aynı günü de alabilir. Yeri varsa, ısıtması varsa, altyapısı varsa, işi biliyorsa. Alsın orada kurusun yani.
Diğer türlü
Diğer türlü olmaz.
ha.
Ölür.
Ya uçar gider, o yüzden soruyorum ben.
Hı, kaybolur. Yani bir hafta içinde zaten cin gibi oluyorlar.
Evet.
Aynı gün alsa daha mantıklı olur.
Yerini sahiplenmez değil mi? Uçar gider.
Gider. İçgüdüsel olarak hayvan ona uyarlı yani.
Evet arkadaşlar. Sorularımız bunlar. Merak ettiğiniz soruları sormaya devam edin. Elimizden geldiği kadar cevaplayacağız.
İyi günler, kolay gelsin herkese.
İyi günler arkadaşlar.